Ne oldu, nasıl Boş yapma hadi. Ya bunda da şey mi yapılır ya? Ya hadi ya. Aşağıdan oturun. Tut hadi. Başta de anda bak. Daha hala yok. Ket değil. Get değil. Ay asma tuttuk şimdi bir tane? <laughs>

Başınızı kaldırın. Başınızı kaldırın. Öyle yok. Öyle arma Özüne seçir golü. Öyle bir şey ya mi var? Yedim mi? Dedi. Yedim Özüne <laughs> seçir golü. <Caz>. Tamam <laughs> Gel. İlkin Beji yatamaz. <laughs> kolu böyle özüne seçir, Öyle yok, bir şey yoktu. Yok. Kol böyle kalacak buradan yapacak. Ne de eğilmeysen kola tarafı eğilmem lazım. Düz durma. Bu özüne seçir, ona bir şey değil <laughs> sen? Var. Sə mənim şeyi görürsən bir də nə səfər həçəti. Getdi. İlkin rüya attı. Qaldırmır. Qaldırmır da deyir. Yəni belə endirmədi. E başlan başlan, başlan nə leqə var? Baştan çıtmır. Deylən. Bu craftçıdır, dur.